Evet canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube üzerinden bizi takip etmeyi, bu hesabı ve yedek hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bildiğiniz gibi birkaç gündür yedek hesaptan yayınımızı açmaya devam ediyoruz. Lütfen takipte kalın, bizimle olun. Bugün diyoruz ki hadi bakalım olumlama kartlarımızla bakalım bakalım nelere dikkat etmeliyiz. Hayatımızda bu ara dikkate almamız gereken bazı şeyler var. Bunları bir keşfedelim. Yine her zaman olduğu gibi 1, 2 ve 3'ten herhangi birini seçmeyi ve ona yoğunlaşmayı unutmayın. Zamansız bir zamanda biz de etkileşimde olan can takipçilerimize gelsin. Evet canlar, birinci grup için seçiyoruz kartımızı. İkinci grup için de kartımızı seçtikten sonra şimdi de üçüncü grup için kartımızı seçtik canlar. Evet, birinci grubu seçen canım arkadaşlarım. <clears throat> Kendi hikayemi değiştirme gücüm var. Yani diyor ki sen kurban psikolojisindesin. Bütün hikayenin kaderci olduğuna ve birçok seninle ilgili kararın aslında başkaları tarafından alındığına inanıyorsun. Hayır, öyle değil. Bütün güç senin elinde ve bu senin hayatın. Ve bir kere geldin ve bir kere de gideceksin. Onun için artık kendine çeki düzen ver ve hayatının iplerini eline al. İkinci grubu seçen canlar bugün için heyecanlıyım demiş. Niye heyecanın yok peki? Öyle yapmıyoruz. Her gün bize bahşedilmiş bir mucizedir. Her gün kendi içinde özeldir. Her sabah kalktığınızda bugünün güzelliğini, bugünün mucizelerini ve bugünün keyfini fark etmelisiniz. Her sabah kalktığınızda bugünün size neler getireceğini olumlamalarla çalışarak bugün alabileceğiniz bütün pozitif ve heyecanı yaşamanız lazım. Her gün aynı değil ama siz aynı kılmaya çalışmayın. Ve üçüncü gruptakiler, kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim. Evet, bir mükemmeliyetçisin. Evet, her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsun. Ama hayatta her şey bizim elimizde değil. Kendi hayatınla ilgili birçok şeyi kendin yapabiliyorsun, doğru. Ama unutma ki dış faktörler, aile, çevre, iş, sosyal hayat ve bazen de hiç müdahale edemediğimiz, tekamülümüzde yaşamamız gereken şeyler olacak. Kontrol edemediğin şeyler için canını sıkıp endişelenmen sadece hayatının o güzel ve mutlu tadını senden alıp götürür. Lütfen kontrol edebildiğin şeylerde gücünü kullan ama başkaları yüzünden acı çekme. Evet canlar, hadi bakalım. Aşkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.